24'ü.
24'ü.
24'ü buraya diğer ederken akşam alırız. Oldu sen de. Tam burada sen.
22 tane şeye buraya tamam 24 tane veriyoruz değil mi? Veriyoruz değil mi?
3. Sayın mı?
Abi, kumanya geldi. Kumanya dağıtacağım.
Yok, şimdi şeyden, Büyükşehir Belediyesi'nden şeyler geliyor.
He. Yani gel.
Koliler geliyor.
Bunları da ver.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hacer nasılsın?
Çok geçmiş olsun teyze, çok geçmiş olsun.
İyiyim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ ol.
Çok sağ olun.
Acil şifalar diliyoruz.
Hepinize Allah razı olsun. Sağ olun.
Acil şifalar diliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Ekonomik yönden herkes hazırlıksız yakalandı. Onun için Büyükşehir'in desteklerinden, Fatsa'nın belediyesinin desteklerinden tüm yani kurum amirlerimizin desteğinden dolayı hepinize teşekkür ederim.
Üzgünüz tabii. Şimdi bu akşam burada bize gecenin bu saatinde sizlerin buraya gelip de bize yardımda bulunmanız, Büyükşehir Belediye'mizin getirdiği kolileri biz şu anda tabii ki sizlerin şeyiyle dağıtıyoruz. Sizlere çok teşekkür ederiz. Hepinizden razı olsun. Allah razı olsun.
Sayın Bakanımızın talimatıyla kısa sürede tüm ekiplerimizle birlikte gerek gıda, gerek hijyen paketi, gerek de ekmek olarak bir paket oluşturduk. Tüm ekiplerimizle birlikte mahallemizde muhtarlarımızın yanınızdayız. Bulgurundan pirincine, mercimeğinden zeytinine, salçasından çayına, kuru fasulyesinden ekmeğine kadar ve hijyen paketi olarak da dolu bir paket. En kısa sürede de zaten tekrar Sayın Bakanımızın talimatıyla, yani derler ya, elimiz bu mahallenin üzerinde, bu köyümüzün üzerinde. Muhtarlarımızla 7/24 zaten istişare halindeyiz. En ufak bir telefonda merkeze yakın olan bir köy olduğu için yarım saat içerisinde yine muhtarlarımızın yanınızdayız. Biz kesintisiz 7/24 görevdeyiz. Gecenin bu saati veya herhangi bir saati hiç önemli değil. Biz sonuna kadar muhtarlarımızın, mahallemizin, vatandaşlarımızın yanındayız.